Ölüm hayatın bir gerçeği ve Müslümanlar için en hassas konulardan biri de cenazelerle ilgili ritüeller ve mezarlar. Avrupa ülkelerinde yaşayan pek çok Müslüman ağırlıklı olarak köken ülkelerine defnedilmeyi tercih ederken korona hayatımızın her alanında etki ettiği gibi bu konuda da talepleri değiştirmeye başladı. Fransa'da Müslüman mezarlığı sıkıntısı nedeniyle morgda bekleyen cenazeler bulunurken Hollanda'da Rotterdam'ın ardından Schiedam'da da Müslümanlar için daimi mezarlıklara izin verildi.
Müslümanların defni konusunda Avrupa'da yaşanan en büyük sıkıntılardan biri mezarlarda ebedi defin uygulamasının mümkün olmaması. Bazı ülkelerde 10 ila 25 yıl arasında kiralanan mezarların sürelerini uzatmak mümkün olsa da Müslümanların büyük çoğunluğu köken ülkelerinde defnedilmeyi tercih ediyordu. Ancak Covid-19 salgını nedeniyle ülkeler arası seyahat kısıtlamasından ötürü bu yöndeki ihtiyaçlar da değişti. Köken ülkelere cenaze gönderilmesi yönündeki sorunlar Avrupa ülkelerindeki İslami definle ilgili talebi de artırdı. Hollanda'da belediye mezarlıklarında bulunan Müslüman mezar alanlarında defin süresi 10-15 sene civarındayken ülkede sadece Almere ve Nuenen şehirlerindeki Müslüman mezarlıklarında ebedi defin mümkündü. 14 Nisan Cumartesi günü itibariyle bu durum Rotterdam Belediye Mezarlıkları içinde değişirken 28 Nisan'da Schiedam şehrindeki belediye mezarlığında ebedi istirahat hakkı onaylandı.
Denk Partisi adına belediye meclis üyesi olarak bu konuda çeşitli gayretlerimizi gösterdik ve hamdolsun şu anda bulunduğumuz Beukenhof isimli mezarlıkta geçtiğimiz haftadan itibaren, geçtiğimiz 2 haftadan itibaren Müslümanların kendi törelerine, kendi yörelerine, kendi değerlerine göre defnedilme dönemi başlamıştır.
Ebedi istirahat hakkı maddi külfeti beraberinde getiriyor. Defin masrafları 4 ila 7 bin avro arasında değişirken Müslümanlar Hollanda'daki ebedi istirahatgahlarına şimdiden ilgi gösteriyor.